Bu gece zaman geçmek bilmez artık sana.
Geçmez. Artık bütün bu oyunlar, alıveri dalıveri hepsi bitti Zeynep. Yarın sabah erkenden çıkıp kızımı alacağım.
Abla, ne oldu?
Tamam, Ayşe ablanın yanında güvende ama...
Hı.
Yine de içim huzursuz Zeynep. Keşke gelirken kızımı da yanımda getirseydim.
Ablacığım, bak kendin dedin. Ayşe ablanın yanında güvende işte. Hem Ayşe abla ona gözü gibi bakar, sen merak etme.
Orası öyle de...
Hadi ablacığım, hadi. Dayan biraz daha, bir gececik. Ev işini mi düşünüyorsun?
Yok. Yani tabii o da var da... Aslında uzun zamandır direniyorum. Çok mücadele verdim. Ama artık dayanamıyorum ablacığım. Başka çarem kalmadı.
Ne diyorsun abla? Ne çaresi?
Ben Veysel'den boşanacağım.
Boşanacaksın yani.
Başka çarem yok ki. Mecburum. Hani bir seçim yaparsın ve bir yola girersin. Başına hayırlı şeylerin gelmeyeceğini bile bile girersin ya o yola. Ben de babana öyle evet dedim. Şartımı kabul edince Ama artık bitti. Çünkü abla, babam anlaşmayı bozdu. O gece, o şartı koştuğunda
Eğer kızını görmek istiyorsan buradan içeriye ancak bir şartla girersin Melek Hanım. Bu kapıdan içeriye sadece sahiden benim karım olarak girersin. He diyorsan buyur.
ben artık onunla aynı çatı altında kalamam Zeynep. Yapamam.
Yani ne desen, ne yapsan haklısın abla. Haklısın.
Ablacığım, sakın beni yanlış anlama olur mu? Ben Veysel'den ayrılıyorum. Sizden değil ki. Seni de Murat'ı da asla yarı yolda bırakmam ablacığım. Ben asla vazgeçmem sizden.
İkimiz de çocuktuk. Hele Murat küçücüktü. Babam seni eve getirip de analığınız öpün elini dediği zaman ağrıma gitti. Yalan yok. Annemin üstüne.
Ah Zeynep.
Ama sonra dedim ki belki bizim evimiz de diğer evler gibi olur. Ne bileyim işte böyle güzel, sakin. Bir sofranın etrafında otururuz mesela. Hep beraber. Muhabbetimiz olur. Afiyetimiz olur.
Ama ben yapamadım. Toplayamadım sizi. Gücüm yetmedi ki.
Abla, sen toparladın bizi. Murat annemden sonra konuşmaz olmuştu. Kim çözdü onun dilini? Sen toparladın bizi abla. Sen aydınlattın. Yeri geldi. Babamdan, kendi kanımızdan. Kim korudu bizi? Kim siper oldu bize?
Siz benim evlatlarımsınız Zeynep. Keşke imkanım olsaydı da daha fazlasını yapabilseydim. Gene olsa gene yaparım ablacığım.
Abla, sen şimdi hayatta ilk defa kendin için bir karar veriyorsun. Kendin için. Ben senin sonuna kadar arkandayım. Sonuna kadar.